Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Amstelpark'tayız. Bugün e, festival gibi bir şey var. Orada e, sokak lezzetlerini deneyeceğiz. Bu sokak lezzetlerini tabii ki size de göstereceğiz.
Selam arkadaşlar.
E, hiçbirinin lezzetini e, daha tatmadık arkadaşlar. Hepsini kamerada beraber tatacağız. E, öyle arkadaşlar, biz çok heyecanlıyız. Hava bu arada aşırı güzel. Normalde Hollanda'da çok böyle e, sıcak hava olmuyor. İlk defa e, böyle oldu. E, o zaman birazdan görüşürüz. Çok kalabalık arkadaşlar. Herkes bugünü e, beklemiş gibi. E, şimdi e, ilk önce sokak lezzetlerini denemeden önce e, tren gibi alete bineceğiz. <laughs> E, bakalım. Ve e, hemen sıra kapacağız buradan. Kardeşim kaptı bile. Ben kapamadım. Şimdi ablam bizim için yer kaptı arkadaşlar. Hello. Hello. Sen Amsterdam trenle ilgili bir bilgi vermek ister misin? Hayır. Bu e, tren için yaklaşık altı euro verdik. üç üç. Arkadaşlar ilk olarak bunu deneyeceğiz. Bu tavuklu e, bir şey.
E, Cihazlı.
Jolie'ymiş. Bakalım, çok merak ediyoruz. Siz?
E, wat, wat ik moet zeggen deze?
Sorry?
Wat moet ik e, zeggen deze?
Of dumpling of 饺子。
Uh-huh.
Ne oldu?
Adı öyle söyle.
Alsjeblieft.
Thank you.
Dankjewel.
Eet smakelijk.
Evet arkadaşlar şimdi
E, ik kom uit Turkije. Ja. Uh-huh, dankjewel.
Evet arkadaşlar şimdi bunu deneyeceğiz birazdan. Evet arkadaşlar şimdi deniyorum bir tane parçasını. Bu tavuklu aldık biz bu arada. Bir yakınlaştır.
Makarnanın içine tavuk koyulmuş. Şöyle göstereyim. Aramam yani. Buna biz kaç euro verdik?
Yedi buçuk.
Yedi buçuk euro verdik. Yemeyin. <laughs> Lezzetlerini denemeye devam ediyoruz. Gel. Ee, burada kıyafetçiler falan var. Öyle. Burada e, fotoğraflar falan var. Burada kıyafetler var. Ama bizim ama bizim işimiz tabii ki de yemek yemek. O yüzden hadi gel.
Şundan deneyelim mi?
Evet, bundan deneyelim bir tane.
Hanginden?
Ee, hangisinden deneyelim?
Altı falan. Ha, bir tanesi bir euroymuş. Şundan al bir tane sen.
Ee, hello.
Hi.
Ee, one. Başka?
How many in total you want?
Ne diyor? İki tane.
What they
Two.
Two.
Yeah.
For now or take away?
Take away.
Ne diyor? Ne demek ekmek?
Bir tane alacağım ondan. Ee, Van deze eentje.
Yeah.
Ee,
Burada domuz yok değil mi bunda da?
yok. Bir de ben de şundan mı alırım? Ee, en deze.
Şimdi aldık. Tanesine bir euro verdik. Ee, deniyorum. Bu şey annemin sevdiği neydi?
Marshmallow?
Beğenmedim arkadaşlar. bir euro vermeyin. Şimdi şöyle bir ekmek. Ee,
Kopar da ye. Nasıl?
ekmeğin üstüne kaşar atıyorsunuz arkadaşlar ve biber.
E sen de hiçbir şey beğenmiyorsun.
Beğenmedim. iki euro. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki bunu deneyeceğiz. Ablam sırada bekliyor. Şu ana kadar denediklerimi çok beğenmedim arkadaşlar. İnşallah bunu beğeniriz.
Amstelveen, and there's normally a market on a Friday in the, in the
Şu ana kadar hangi lezzeti beğendin?
Ee, en baş yediğimiz
center of Amstelveen. But like um, they say some of the guys said
Ee,
mantı.
they're there, like the pie people.
mantıyı beğendi. Ee, sıranın gelmesini bekliyoruz. Ablam e, alsın, ben de birazcık oturayım dedim. Öyle arkadaşlar. Çok heyecanlıyım, şu ana kadar yediklerim pek iyi değildi.
İnşallah bu güzel olur arkadaşlar. Öyle yani. Bugünkü makyajım şöyle. Üstümdekine uyumlu yapmaya çalıştım. Hava ilk defa çok güzel. Dün de dışarı çıkmıştık ama dün aşırı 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 soğuktu. Şu ağacın önünde fotoğraf çekilmem lazım. Arkadaşlar yaklaşık yirmi beş dakikada beklediğimiz yemeğimiz geldi. Şimdi deneyeceğiz. Güzel duruyor. Bu Japon mu Çin miydi?
Hadi
Ee, balıklı bu. Bizim aldığımız. Bir tane yedim. Ben bunu beğendim bayağı. Şey gibi. Balık olduğu belli olmuyor. İçine dolgun bir kremalı sos koymuşlar. Çıtır tavuk gibi bence. Sence?
Bence de. Çok güzel.
Öyle güzel. İşte son lezzet olarak Hollandalıların özel olan panekkoku.
Panakuk. Panakuk. Bizim krep.
Bizim krebin içine çikolata olanı deneyeceğiz. Buna beş euro mu verdik? beş euro verdik arkadaşlar.
Evet.
Hemen deneyelim. Hiçbir farkı yok bizim krepten. Sadece incecik açmışlar ve içine çikolata koymuşlar. beş euro asla değmez. <laughs> Evet arkadaşlar, sokak lezzetlerini <laughs> bitirdik. Yani çoğunu ben beğenmedim.
Ee,
Ee, benim çok damak zevkime layık değiller.
ben genel olarak beğendim.
Aynen. Şimdi Amstelpark'ı gezeceğiz. Buraları göstereceğiz size. Hava aşırı güzel. Ee, öyle arkadaşlar. Bu beklentim ben benim bir tık düşüktü ama daha iyi çıktı beklentimden burası. Öyle manzarası çok güzel. Çok doğal bir ortam var. Buradan geçelim biraz. Çok güzel arkadaşlar. Yemeden içmeden daha fazla bu güzellik için geldik buraya. Öyle. Amstelpark'ı geziyoruz arkadaşlar. Çiçekler çok güzel değil mi canım?
Evet.
Kuş sesleri. Bulutların güzelliğine bakın. Dün burası çok soğuktu. Bugün hava mükemmel ama. Hava çok güzel arkadaşlar.
İğrenç sesi çok güzel diye. Şarkı eklersin oradan.
Sen daha önce gelmiş miydin buraya?
Evet geldim.
<laughs> Ee, burada gezmiş miydin?
Hayır.
Ne yapmıştın?
Yani bu kısmı gezmedim. İçeri taraflarını gezdim de daha önce buraya gelmedim.
Anladım. Ben ilk defa geliyorum arkadaşlar ama
Etrafı çeker misin arkadaşlarım?
çektim canım.
Tam
Amstelpark'ta ya da Hollanda'da bol bol duyacağınız ses kuş sesidir arkadaşlar. Her yerde bol bol var ve bol bol yeşillik. Ee, ama e, maalesef ki havası çok kötü. Yani bugün çok güzel ama dün falan o kadar kötüydü ki. Bir yağmur, bir e, fırtına, bir güneş. O yüzden bugün iyi değerlendirdik.